Arkadaşlar merhaba, ben Afet. Videoda karşınızdayım. Bugünkü videom yine bir kitap alışverişi videosu. Mart ayı kitap alışverişi videosu. Biliyorum bu arada bir Şubat ayında okuduklarım, Ocak ayında okuduklarım videosuna gelmesi gerekiyordu. Ama hani şu sıralar çok fazla böyle kitap tartışacak, kitap anlatacak, kitap konuşacak havamda olmadığım için direkt hani yorumlayacak havamda olmadığım için direkt belki de kitapları yanlış da yorumlayabilirim bu sıralar. Çünkü o <laughs> kafada olduğum için direkt kitap alışveriş videosuna geçmek istedim. Kaldı ki hani çok güzel kitap alışverişleri yaptım bu sıralar. O yüzden de kitap alma havamdayım, öyle söyleyeyim. Yani kitaplığımda okumadığım 100-150 tane kitabım olsa dahi şu anda sanırım devamlı kitap alırım. Kitap alırım. Okumasam bile, orada kalsam bile kitap alırım. Çünkü dediğim gibi tamamen kitap alma havamdayım. Ne kadar çok kitabım olursa, ne kadar çok kitap hayatıma girerse o kadar mutlu olacak gibiyim. Okuma kısmını ayırarak söylüyorum. Gerçi bu sene iyi kitap okudum yani. Bir aralar tamamen böyle kitap okumaktan çıkmıştım. Aslında okulun kitaplarını okuduğum için, yani daha çok doktora kitaplarını okuduğum için böyle söylüyorum. Yoksa yine okuyordum. Kitaplardan uzaklaşmak zaten mümkün değil bir kere girdiğiniz zaman ama tabii daha çok ruhumu dinlendirecek kitaplardan <laughs> ziyade beyinle ilgili, beynimi geliştirecek kitaplar okuduğum için çok fazla da yani yorumlarda bulunmak istemiyorum kitaplar üzerine. O yüzden direkt kitap alışverişi videoma geçeyim artık ben. Alışverişimi idefix.com'dan yaptım. Benim zaten alışveriş yaptığım siteler bellidir. Hani ya İdefix'ten yapıyorum, ya Egamba'dan, ya DR'den, bazen de Kitap Yurdu'ndan. Sırf o babil.com'dan yaptığım alışverişte Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın eserleri %45 sanırım indirimle satıldığı için yapmıştım. Gerçekten hala da Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın eserlerini okumayan varsa muhakkak okusun. Ben şu an Mürebbiye kitabına başladım ve gerçekten çok güzel gidiyor. Yani Hüseyin Rahmi Gürpınar sanki benim kafamda bir insan. Yani okudukça böyle kendimi buluyorum eserlerinde. O yüzden de çok hoşuma gidiyor. Kitap alışverişini kutuma geçmeden önce sizlere göstermek istediğim bir kitabım daha var. O da Emre Timur'un Palyaçonun Listesi kitabı. Şimdi bu kitabı bana aslında Emre Timur göndereli bayağı oldu ama henüz okuyamadım. O yüzden videosunu da çekemedim sizlerle. Açtım da aslında ben gelir gelmez kargosundan açtım. Hani çıkarttım okuyayım diye, bir an önce başlayayım diye. Ama yani o zamanlar 20 Kasım'da göndermiş çünkü. O zamanlar çok fazla kitap okuma kafasında olmadığım için de kitabı da kötü yorumlamamak adına başlamadım. Daha kendimi hazır hissedene kadar başlamayayım dedim. Çünkü biliyorsunuz Emre Timur'un Şizofren kitabını çok sevmiştim. Çok severek okumuştum. Bu yüzden hani Palyaçonun Listesi kitabı da gelince, bu arada bu daha önce yazdığı bir esermiş. Ben daha sonra yazdığını sanıyordum. Bu daha önce yazdığı bir eseri. Palyaçonun Listesi kitabı da gelince bir an önce okumak istiyorum. Hatta tekrar gözden geçirmiş, yeni baskı yazıyor. Yani muhakkak okuyup sizlerle paylaşacağım. Çünkü ben normalde yeni çıkan eserlere karşı benim bakış açım belli. Yani ön yargıyla yaklaşırım, beğenmeyeceğim, okumayacağım tarzında. Ama bunları gönderdiği zaman okumuştum Emre Timur Şizofren kitabını. Ve gerçekten de çok beğendim. O yüzden bu kitabını da muhakkak okuyacağım. Listemde şu anda. Hatta sizlerle diyorum ya, paylaşacağım.
Artık hani kutumu açmak istiyorum bir an önce. Hani bayağıdır aslında bekletiyorum. Sırf hani sizlerle paylaşabilmek için. Bu kadar hani beklemişken daha fazla beklemeden açmak istiyorum. Kutum şu şekilde. Hani gönderme şekline şaşırdığım için öyle bir bakma süresi geçti. Çünkü bayağı bir aslında çok da korunaklı gönderilmemiş. O yüzden baktım. Şimdi öncelikle paylaşmak istediğim kitabım Cemal Kutay'dan Yazılmamış Tarihimiz. Şimdi ben bu kitabı aslında bayağıdır istiyordum. Bayağı uzun bir zamandır listemdeydi bu benim. Bir türlü alamamıştım. Bu arada bu 3 cilt olmalı. Yani bu daha birincisi. Diğerlerini de almam gerekecek. Yani burada çok farklı farklı hiç duymadığım şeylerin olduğunu dair yorumlar okuduğum zaman bu kitabı almak istemiştim. Listenizde var mı biliyor musunuz bilmiyorum ama Cemal Kutay'ın bir Yazılmamış Tarihimiz eserinin bende bulunması gerekiyor diye düşündüm. O yüzden muhakkak hani sizler de okumadıysanız okuyun. Gerçi okumadan da önermek istemiyorum. Sonuçta ben de okumadım daha. Bir bilgim de yok ama Halide Edip, Enver Paşa, Mehmet Akif Ersoy, Celal Bayar, yani onlar hakkında böyle bilmediğimiz bazı tarihi olaylar olduğunu okumuştum daha öncesinde. O yüzden hani okuyacağım. Bu tarz şeyleri ben seviyorum. Farklı farklı konuların, farklı farklı bilmediğimiz tarihi olayların olduğu kitapları. O yüzden muhakkak okuyacağım. Bu arada Plevne türküsü varmış. En sevdiğim türkülerden olduğu için. Bir diğer kitabımsa Melankolinin Kısa Anatomisi. Bu sanırım tek cilt halinde çıkarılmış. Bir başka yayın evinde iki cilt halinde çıkarılıyor çünkü bu bildiğim kadarıyla. Bendeki sanırım tek cilt halinde olanı. Ya bu da bayağıdır aslında okumak istediğim bir eserdi. Henüz fırsat bulamamıştım okumaya. Çoğu kişide de vardır zaten, eminim ki okumuşsunuzdur da. Herkesin bildiği aslında kitaplardan. Ama bende olmayan, okumadığım bir kitaptı. Merakla okuyacağımı biliyorum. Hatta bunları diyorum okuduktan sonra sizlerle paylaşmak istiyorum. Maya kitabıymış bu arada. İşte Maya kitaptan eserim yoktu yani. Ben normalde hani aldığım zaman hangi yayın evinin olduğuna da bakarım ama buna bakmadan almışım sanırım. Çünkü indirimdeydi dediğim gibi. Ya bu sefer de aslında Yazılmamış Tarihimiz kitabı da Cemal Kutay'ın kitabı da indirimde olduğu için aldım. Bu sefer hep böyle indirimli kitaplara sarmış durumdayım. O yüzden yayın evlerine bile bakmıyorum artık alırken. Ama hani başka yayın evinin varsa onu da tercih edebilirsiniz. Okumadığım için şu an nasıl olduğunu bilmiyorum. Maya kitaba dair hiçbir fikrim yok ama ben genellikle hani belli başlı yayın evlerinden almayı daha çok seviyorum. Eğer sizlerin de öyle düşünceleriniz varsa, eğer başka yayın evinden çıkmışsa ondan da alabilirsiniz. Benim gerçekten de öyle düşüncelerim var.
Ve tabii ki de yani gördüğüm andan beri almak istediğim, hatta aşık oldum diyebilirim, kitabıma geçmek istiyorum. O da Sabahattin Ali'nin tüm eserleri şeklinde Epsilon sanırım. Epsilon Yayın Evi'nin çıkarttığı bu şekilde eserleri ciltli olarak. Şimdi Sabahattin Ali demişken aslında Sabahattin Ali'nin herhalde bende kaç tane kitabı var? Yani zaten tüm eserleri şeklinde Yapı Kredi'nin çıkarttığı eseri var. Daha sonra ciltli olarak çıkarttıkları var. Bir de şimdi bu yani hep okuduğum kitapları aslında tekrar tekrar alıyorum. Bunu fark ettim. Aslında bu bir yandan da hani kötü bir şey olabilir ama ya böyle ciltli kitap gördüğüm zaman dayanamıyorum. Almak istiyorum ki bu da gerçekten o kadar güzel basılmış ki yani bu cilt beni gerçekten acayip hem mutlu ediyor hem de kendisine aşık ediyor. O yüzden yani mecburen aldım diyebilirim. Almam gibi bir durum zaten söz konusu olamazdı. Bu zaten romanları, hikayeleri ve işte mektupları, şiirleri, oyunları şeklinde bölünmüş olanıydı. Ben de şimdi tüm romanları olduğu için, tüm hikayeleri de olduğu için bu şekilde oyunlar, şiirler, mektuplar, yazılar ve tutanaklar şeklinde olan cildini almak istedim. Bu üçüncü cildi sanırım. Yani eğer ki sizde romanları yoksa veya hikayeleri yoksa onu da alabilirsiniz. Ben zaten büyük ihtimalle diğer iki cildini de alacağım. Önce bunu almak istedim, bir bakmak istedim. Belki de beğenmeyeceğim yani yayın evine. Ama yine de bir alıp bir bende de bulunsun istedim. Bu arada hani bende var diyorum ama sonuçta tutanaklar yoktu. Bunda tutanaklar da varmış. Şiirleri de vardı. Mektupları da hepsi vardı. Sadece tutanakları yoktu. Tutanaklarını en azından yeni bir eser diye de bakabiliriz aslında. Evet, yeni yani sonuçta. Bende tutanakları yoktu. Ama cildine gerçekten hayran oldum. Yani çok güzel çıkartmışlar. Biliyorsunuz şimdi Sabahattin Ali'nin telif olayıyla alakalı tüm yayın evleri Sabahattin Ali'nin eserlerini çıkarmaya başladı. Sırf bu telif olayı kalktığı için. Yani ne kadar doğru bilmiyorum ama yani bazıları da şey yazmış. Birkaç kişiden şey yorumunu görmüştüm. İşte ben zaten Yapı Kredi'nin çıkarttığı Sabahattin Ali'nin eserlerini sevmiyordum diye. Aslında Yapı Kredi hani bana kalırsa en iyi yayın evlerinden biri, niye sevmiyorlar bilmiyorum ama onlar için belki iyi oldu farklı farklı yayın evlerinden çıktı farklı farklı seçeneklerin olması. Ama ne kadar doğru bilmiyorum onu. Dediğim gibi yani nasıl yorumlanabilir bu bilemiyorum ama telif olayı kalktığından beri hemen hemen her yayın evinin Sabahattin Ali'nin eserlerini çıkarttığını görüyoruz. Bence yine de eğer ki ilk defa okuyacaksanız, ki Sabahattin Ali okumayan kalmamıştır eminim ama ilk defa okuyacaksanız ben yine de Yapı Kredi Yayın Evi'ni sizlere öneririm. Çünkü ben ondan okudum ve gerçekten de ya eserlerine değer vererek çıkaran bir yayın evi. Her ben yayın evinde bunu görmüyorum. Her zaman da bunu söylüyorum zaten, dile getiriyorum.
Ya mesela Maya Kitap dediğim gibi bilmiyorum. Okuduktan sonra sizlere paylaşırım düşüncelerimi ama ya belli başlı yayın evleri var ve eserlerine gerçekten kıymet vererek çıkarıyorlar. Bunun için ben Ötüken Neşriyat, Yapı Kredi, İletişim Yayın Evi bunları söyleyebilirim başlangıç olarak. Hani diğer eserlerde bazı yayın evlerinde görüyorum. Hani çıkartmış olmak için çıkıyor. Çok fazla yazım hatası oluyor. Hayır, şu an bile yani çok fazla yazım hatası oluyor. Kapak tasarım deseniz öyle. Yani ön söz deseniz. Ya ön sözü olmayan kitaplar bile görüyorum. Yani ön sözü olmayan, girişi olmayan, yazar hakkında hiçbir şey yazmayan ben kitaplara açıkçası çok fazla ehemmiyet vermiyorum. Benim için önemli olan öncelikle bir yazara giriş yapmak. Çünkü beni gerçekten yazarların hayatı da çok etkiliyor. O kitabı sevmemde neredeyse başat rollerden birisi de aslında o yazarın hikayesi, o yazarın hayatı. Yani bir kitabı sevmeyecek dahi olsam her zaman bunu söylüyorum ama yazarın eğer hayatı beni etkilemişse, eğer yazarın hayatını beğenmişsem muhakkak o eseri de beğeniyorum. Bu yüzden diyeceğim sizlere ön sözü olan, hani bir girişi olan, yazarın hakkında bir biyografi yazan eserleri okuyun. Daha değerli benim için en azından. Kitap alışveriş videom da böyleydi. Aslında çok fazla kitap almamışım ya. Daha fazla aslında aldığım kitaplar var ama henüz sizlerle paylaşmadığım kitaplar bunlar. Henüz kargosunda açmadığım, öyle duran kitaplarım da çok fazla. Ama öncelikle bunları paylaşmak istiyorum. Özellikle Sabahattin Ali'nin şu kitabını artık bir kavuşmak istedim açıkçası. Hani açıp açıp okuyacağım. Bu zaten sürekli okuyacağım bir kitap olmaz çünkü zaten okuduğum Sabahattin Ali'nin yazıları. Ama yine de açıp açıp okuyacağım bir kitap bu. Bu arada açar açmaz da Milliyetçinin Tarifi yazısı geldi şu anda. Hatta ben buna bir şu şekilde koyayım da bunu okuyayım. Sayfa 358, evet. Bunu muhakkak şimdi video biter bitmez okuyacağım. Dediğim gibi hani sırf bu eseri şu anda başlamak için, yoksa bundan önce gelen bir tane daha kargom vardı. Onu da sizlerle paylaşacağım. Ama öncelikle bu kitaba bir an önce kavuşmak için açmak istedim. Çünkü çok fazla internette de görüyorum herkesi. DL'ye gezdiğim zaman da bu kitaba aşık olmuştum. Ve bayağı da İdefix'te indirimliydi bu kitap. Şu an indirimli mi bilmiyorum. Ben alalı bir hafta falan oldu sanırım. Eğer şu anda da indirimdeyse muhakkak bu kitabı alın. Yani bu cildi sizde olsun Sabahattin Ali'nin derim. Dediğim gibi 4 tane bu şekilde kitaplarım vardı. Hepsini şu anda merakla, özellikle Palyaçonun listesinde merakla okuyacağım. Tekrar Emre Timur'a buradan teşekkür etmek istiyorum. Bu fırsatı bir türlü bulamadım teşekkür etme fırsatını. Ama okuduktan sonra yorumlarıma daha güzel bir şekilde teşekkür edeceğime eminim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.